Hala tahliye kararı verilmiyor. Sayın Muhittin Böcek, Covid sürecinde ağır bir rahatsızlık geçirdiği için bugün her an bir nefes sıkıntısı geçirip Allah korusun ama yaşamını yitirebilir. İnsan, insan yaşamından daha kutsal bir şey yok. Ortada somut delil yok. Kendisinin dahli yok. Bir rapor yok. Masak incelemesi yok. İhalelerle ilgili bir müfettiş tespiti yok. Ama Antalya'nın yirmi yedi yıldır görev verdiği belediye başkanımız burada. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. O yüzden tüm Antalya'ya sesleniyoruz, Türkiye'ye sesleniyoruz. Sağlık, insan yaşamı her şeyden önemli. Bu, bu rezalete bir an önce son verilmeli. Son olarak Panorama'nın en son anketine baktığımız zaman Türkiye'nin ekonomisinin kötüye gittiğini düşünen yurttaşlarımız yüzde altmış yetmiş altıya yükselmiş. Ve Adalet Bakanı'na olan güven yüzde yirmi altıdan yüzde yirmi üçe düşmüş. Yine ekonomiden sonra en büyük sorunun adalet olduğunu, adalet sorunu olduğunu insanlar söylemiş. Bu güzel ülkeye bu kötülüğü yapmayın. Suçsuz, günahsız insanları burada tutmayın. Burada, burada bir mağduriyet var. Suçsuz bir belediye başkanı bu cezaevinde biz milletvekillerimizle birlikte, partilerimizle birlikte, Antalya halkıyla birlikte sonuna kadar arkasındayız. Muhittin Böcek'e, Antalya'ya.
Sonra o tarafa geçelim. Bakacağım şöyle. Fotoğrafları çeksinler. Tamam mıyız arkadaşlar? Buyurun.
Evet değerli arkadaşlar, bugün il başkanımız, milletvekillerimiz, Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimizle birlikte Sayın Muhittin Böcek'i, Manavgat Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sayın Muhittin Böcek gayet iyi, gayet güçlü. Zayıf olan ve güçsüz olan şey adalet. Üzülerek söylüyorum ki haksız, hukuksuz, hukukun üstünlüğünün, ilkelerinin hepsinin ihlal ettiği bir yargılama sürecini Antalya'da da yaşıyoruz.
Değerli arkadaşlar, Sayın Başkan'ın hiçbir şekilde dahili olmadığı bir olayla ilgili maalesef ki Antalya Adliyesi bir süreç yürütüyor. Söz konusu oğlunun satın almış olduğu bir daire. Buradan Antalya ve Türkiye'ye bir durumu belirtmek isterim. Sayın Böcek ailesi on iki dönüm arazisini Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışladı. Bugün Muhittin Böcek Anadolu Lisesi bin sekiz yüz okul içerisinde birinci. Peki bir daireyle ilgili algı yapan yargı ve bazı arkadaşlara Antalya'da seslenmek isterim. on iki dönüm arazisini Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışlamasaydı, kentsel dönüşümle ilgili herhangi bir müteahhite verseydi bugün dört yüz daire alıyordu Sayın Muhittin Böcek. dört yüz dairesini, arsasını milli eğitime, Antalya'nın çocuklarına bağışlayan belediye başkanı bu muameleyi hak ediyor mu? Ben Antalya'ya sesleniyorum. Antalyalı'ya sesleniyorum. Bu duruma, bu rezalete hep beraber tepki koyalım. Bakın ikinci bir durum. yüz sekiz gündür, yüz sekiz gün tedavi gören, entübe edilen, yaklaşık olarak bir ay ciğeri dışarıda yaşayan bir belediye başkanı. Bugün on dört tane ilaç alıyor. Üç kez hastaneye gitti. Ağır bir antibiyotik tedavisi uygulamak durumundalar. Maalesef ki on dört ilaç kullandığı için bunu alamıyor. Ama buna rağmen hala tahliye kararı verilmiyor. Sayın Muhittin Böcek, Covid sürecinde ağır bir rahatsızlık geçirdiği için bugün her an bir nefes sıkıntısı geçirip Allah korusun ama yaşamını yitirebilir. İnsan, insan yaşamından daha kutsal bir şey yok. Ortada somut delil yok. Kendisinin dahli yok. Bir rapor yok. Masak incelemesi yok. İhalelerle ilgili bir müfettiş tespiti yok. Ama Antalya'nın yirmi yedi yıldır görev verdiği belediye başkanımız burada. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. O yüzden tüm Antalya'ya sesleniyoruz, Türkiye'ye sesleniyoruz. Sağlık, insan yaşamı her şeyden önemli. Bu, bu rezalete bir an önce son verilmeli. Son olarak <coughs> Panorama'nın en son anketine baktığımız zaman Türkiye'nin ekonomisinin kötüye gittiğini düşünen yurttaşlarımız yüzde altmış yetmiş altıya yükselmiş. Ve Adalet Bakanı'na olan güven yüzde yirmi altıdan yüzde yirmi üçe düşmüş. Yine ekonomiden sonra en büyük sorunun adalet olduğunu, adalet sorunu olduğunu insanlar söylemiş. Bu güzel ülkeye bu kötülüğü yapmayın. Suçsuz, günahsız insanları burada tutmayın. Burada, burada bir mağduriyet var. Suçsuz bir belediye başkanı bu cezaevinde biz milletvekillerimizle birlikte, partilerimizle birlikte, Antalya halkıyla birlikte sonuna kadar arkasındayız. Muhittin Böcek'e Antalya